BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Bybit borsasından bahsedeceğim. Bybit borsasının kullanımı, avantajları, nasıl para çekebiliriz, nasıl para yatırabiliriz ve tabii ki de nasıl işlemler yapıyoruz. Bunu kısaca el, e, elimden geldiği kadar sizlere anlaşılır bir dilde anlatmaya çalışacağım. Ve tabii ki de son olarak da Bybit Türkiye'nin düzenlemiş olduğu Türkiye için bir etkinlik var. Ondan da sizlere bahsedeceğim ve yüz U S D T ve bir wsot hediye kutulu bir şekilde bir ödül var arkadaşlar. O ödülden de sizlere videonun sonunda bahsedeceğim. Ve aynı zamanda arkadaşlar aşağıya bırakacağım linklerden de üye olarak sizler de buradaki gördüğünüz ödüllerden faydalanabilirsiniz. Tabii ki bu ödüllerden e, kupon olarak sizlere hediyeler veriyor. Aynı şekilde işlem yaptığınızda da e, neredeyse hiç işlem ücreti ödemiyorsunuz. Onu da burada belirtmek isterim. Bu da Bybit borsasının çok güzel bir avantajı. Hızlı bir şekilde şöyle geldiğimizde Bybit borsasının aynı şekilde Play Store'da da uygulaması da var arkadaşlar. Ve burada da tabii ki de kimlik bilgilerinizi vermenize de gerek yok. Tabii ki bunu doğruladığınızda daha da çok işlem yapma hacmine sahip oluyorsunuz ama tabii ki çoğu kişi küçük yatırımcı olduğu için o kadar büyük işlemlerde yapacağını düşünmüyorum. O yüzden kimlik bilgilerinizi doğrulamadan da hani kimlik bilgilerinizi vermek istemiyorsanız hızlı bir şekilde gelip buradan üyelik oluşturduktan sonra e-posta, telefonu onayladıktan sonra işlemler yapmaya devam ediyorsunuz. Tabii ki burada borsanın şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Herhangi bir hızlı bir yüklenme de herhangi bir çökme olmuyor. Çoğu borsada da karşılaşmışızdır. Bunu da tabii ki burada isim vermek istemiyorum. Herhangi bir hızlı bir yükselişte veya düşüşte borsalar tamamen kilitleniyor veya pozisyonları veya alış satış emirlerini veremiyoruz burada tabii ki de. Tabii ki burada Bybit'in en önemli iddialarından bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten de hani bunu birkaç defa yükselişlerde de ben test ettiğimde gerçekten de kilitlenme falan olmuyor. Borsa tamamen çok verimli bir şekilde çalışıyor. Böyle bir sorunu kesinlikle yok. Bunu belirtmek isterim. Yani borsa kaliteli ve güzel bir borsa ve anlaşılır bir dilde de herkesin çok hızlı bir şekilde çözeceği. Bybit deyince tabii ki akla gelen arkadaşlar öncelikle vadeli işlemlerdi. Yani vadeli işlemlerde e, genel olarak başlangıç olarak Bybit'i tavsiye ederlerdi. Tabii ki Bybit'te şu anda spot işlemler de yapılabiliyor. Vadeli işlemlerde burada uzun vadeli, e, ters vadeli işlemler, bu gibi işlemleri de burada yapabiliyorsanız, tabii bunu ilgileniyorsanız farklı yerlerden, şimdi bununla ilgili sizlere buradan bilgi vermeyeceğim. Sadece spot işlemlerden hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Zaten oradakiyle oradakinin mantığı da aynı arkadaşlar. Örnek veriyorum, coin almak istediğinizde buradan limit, piyasa ve koşullu emirler bulunmakta. Limit emrini kullanmanızı tavsiye ederim. Buradan fiyatı girdikten sonra alabileceğiniz miktarı, tabii ki burada ben şu anda alacağım miktarı B T C U S D T paritesinden girmişim. Burada alacağınız miktarı giriyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki hesabınızda U S D T'de bulunmalı. Bununla ilgili yatırım çekimle işlemlerini göstereceğim. Ve B T C al dediğinizde otomatik olarak alıyor. Sata geldiğimizde de aynı şekilde yine limit emrini hangi fiyattan satacaksak giriyoruz.
Tümünü mü yarısını mı ne kadarını satmak istiyorsak o seviyeyi de buradan ayarlıyoruz ve sata basıyoruz. Tabii ki burada da gelen sorulardan bir tanesi bu, biz bu hesaplara nasıl para yatırabiliriz? Tabii ki burada herhangi bir banka hesabından buraya para gönderemiyorsunuz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Kullanıyorsanız tabii ki bu diğer borsalar da olabilir. Binance T R ve B T C Türk bunlar da olabilir. Buradan da aynı şekilde mantık tamamen aynı. Buradan hızlı bir şekilde örnek veriyorum arkadaşlar. Tether'den geliyorsunuz. Buradan çek veya Türk lirası buraya yatırıyorsunuz. Tether alıyorsunuz. Tether buradan çek butonuna bastıktan sonra T R C yirmi ağına çok dikkat ediyorsunuz. Gönderdiğiniz ağ burada çok önemli. Adres olarak da hızlı bir şekilde geri şeye geliyorsunuz. Bybit'e geliyorsunuz arkadaşlar. Hangi coin'i yatırmak istiyorsanız U S D T aynısını burada bulup yatırma işlemine basıp buradan aynı şekilde T R C yirmi ağında burada bir adres veriyor. Bu adresi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Zaten otomatik olarak buradan sizden bir U S D T çok minimal bir miktarda ücret alıyor. Daha sonra bunu çeke bastığınızda hızlı bir şekilde Bybit borsasınıza geliyor ve buradan işlem yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde örnek veriyorum, paranızı çekmek istediniz, hesabınıza, banka hesabınıza aktarmak istediniz. Nasıl yapacaksınız? Bu sefer tam tersi arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ee, tabii ki burada ben Paribu'dan gösteriyorum. Paribu'dan buradan yatır butonuna basıp buradan T R C yirmi ağından adresini alıyorsunuz. U S D T yatırdan T R C yirmi ağına gelip bu adresi alıp kopyaladıktan sonra buradan da arkadaşlar U S D T paritesinden çekime basıp hangi ağdan çekmek istiyorsanız o ağı buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra çekim işleminiz Paribu'ya gidiyor. Paribu'dan da satış vererek Türk lirasına çevirip banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Gayet e, kullanımı basit. Daha sonra işlemlerinizi de buralardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar anlaşılır bir şekilde elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Tabii ki Bybit'in ana yüzüne geldiğimizde de, yani ana sayfasına geldiğimizde de zaten anlaşılır bir dilde yapmışlar. Çok da basit, o kadar da zor değil. Hani sizler de diğer borsalardan şikayetiniz varsa donuyor, kasıyor işlemlerde ve benzeri gibi bu borsayı tavsiye ederim. Aynı şekilde etkinlikten de hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Etkinlikte arkadaşlar bakın Bybit Türkiye İstanbul'da gezerken Bybit ismine rastladıkça fotoğraf çekilmeden duramıyoruz. Bybit afişlerimize fotoğraflarınızı iki arkadaşınızı etiketleyerek bu gönderinin altına bekliyoruz. Paylaşanlar arasında beş kişiye wsot iki bin yirmi bir özel koleksiyon kutusu ve yüz U S D değerinde ödül diyor. Zaten şu anda da baktığımızda da yorumları görüyorsunuz. Çok az bir kişi de katılım var. O yüzden de sizler de burada gelip yerinizi alarak ve tabii ki Bybit Türkiye'de takip ederek birçok etkinlikten haberdar olup ve yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı ve burada etkinliğimizi de bahsettik. Tabii ki burada bakın Türkiye'nin birçok yerinde de reklamları var Bybit'in. Burada da hani eğer güven probleminiz varsa burada da güven probleminizi tamamen aşmış olmanız gerekiyor. Tamamen güvenilir bir borsa olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.